Merhaba arkadaşlar. Parabolün dokuzuncu testiyle devam ediyoruz. Fx parabolü için f bir değeri kaçtır? Bilgilerimizi okuyalım. Her x reel sayısı için fx eşittir f eksi x'tir. Yani bize diyor ki bu fonksiyon çift fonksiyondur diyor. Arkadaşlar çift fonksiyonlara baktığımızda terimlerdeki x'lerin kuvvetleri hep çift olmalıdır. Öncelikle şunu bir tanımlayalım. Parabol dediği için elimizde ikinci dereceden bir fonksiyon var arkadaşlar. Ve çift fonksiyon olduğundan, x'e bağlı bir fonksiyon olduğundan x'in kuvvetleri çift olacaktır. Bakın burada ne var? Çift var iki, burada da sıfır çifttir. Fakat görüyorsunuz burada x'in kuvveti bir olduğu için bunu istemiyoruz. Çünkü çift fonksiyon buranın sıfır olması gerekir. Bu şekilde fonksiyonumuzu elde ederiz. Ax kare artı c. Ya da şöyle düşünelim. Çift fonksiyonsa bu fonksiyon y eksenine göre simetrik bir fonksiyondur. Y eksenine göre simetrik bir parabol çizelim. Tepe noktası y ekseni üzerinde olacağı için bu sıfır k olacaktır. Yani tepe noktasının apsisi sıfırdır. Biz bunu eksi b bölü iki a ile hesaplarız. B'nin sıfır olduğunu buradan da görürüz arkadaşlar. Tamam, elimizdeki fonksiyon bu. iki dört noktasından geçiyorsa hemen fonksiyonda yerine yazalım. Y'si dört, A, x'i iki, ikinin karesi dörttür. Evet, böyle oldu. Arkadaşlarım y eksenine göre simetrik bir fonksiyonda x'e sıfır verdiğimizde bakın sıfır veriyorum. Y eksenini C noktasında kesiyor. Şurası C olsun arkadaşlar. O zaman şimdi diğer ifadeyi okuyalım. Y eşittir eksi sekiz doğrusunun fx parabolüne uzaklığı en az dört birimdir. Yani elimizde şöyle bir parabol var. Şurada da bir y eşittir eksi sekiz doğrusu var. Tepe noktasına uzaklığının dört birim olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada dört birim varsa eksi sekizden dört birim geri gittiğimizde eksi dört olacaktır. Yani parabolün y ekseni kestiği noktayı eksi dört olarak buluruz. Burada da parabolün y ekseni kestiği noktayı c demiştik arkadaşlar. C'nin eksi dört olduğunu bulduk. Buraya eksi dört yazdığımızda sekiz eşittir dört a, a da ikidir. Fonksiyonumuz iki x kare eksi dörttür. P biri soruyor. iki çarpı bir eksi dörtten eksi iki olacaktır. Ve ikinci sorudayız. Yukarıda tepe noktaları T bir, orijin T iki olan fx, gx, hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir.
Fonksiyonların tepe noktaları sırasıyla A, B, C olduğuna göre üçgenin alanı nedir demiş. Şimdi birincisinden başlayalım. F fonksiyonun tepe noktası eksi iki eksi birmiş arkadaşlar. X artı bir diyerek aslında fonksiyonun grafiğini bir birim sola ötelemiş oluruz. Eğer bu tepe noktasını bir birim sola ötelersek apsisinde değişme olacaktır. Eksi iki, bir çıkardığımızda eksi üç olacaktır arkadaşlar. Eksi üç ve burada eksi bir diyor. Yani tepe noktasını bir birim aşağı kaydıracağız. Aşağı kaydırdığımızda eksi bir aşağıya indiği için eksi iki olacak arkadaşlar. Bu A noktası. Şimdi gelelim B'ye. Eksi bir demiş. Burada tepe noktasının sıfır sıfır olduğunu biliyoruz. Eksi bir demiş, yani G fonksiyonu bir birim sağa ötelemiş. O zaman bu noktayı bir birim sağa ötelersek bir sıfır olacaktır. Artı iki diyerek grafiği iki birim yukarı ötelemiş. O zaman sıfır olan y değeri iki olacaktır arkadaşlar. bir ikidir. iki ekliyorum. Buraya bakalım. Eksi hx, yani diyor ki sana bunun diyor x eksenine göre simetriğini al. Ne oldu? Tepe noktası değişmedi. Fakat eksi iki ekleyerek de diyor ki tepe noktası iki birim aşağı ötelenecek. O zaman dört sıfır ise dört eksi iki olacak. Evet, bu üçgenin alanını şu yöntemle hesaplıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir ikiyi yazalım. Sonra eksi üç, eksi iki, sonra dört, eksi iki. En üstte yazdığımızda bir daha yazıyoruz. bir bölü iki. Mutlak değer. Arkadaşlar soldan sağa doğru ilkini yapıyorum. bir çarpı eksi ikiden eksi iki. Eksi üç çarpı eksi ikiden altı. dört çarpı ikiden sekiz. Eksi diyorum. Şimdi çıkaracağız arkadaşlar. iki çarpı eksi üçten eksi altı. Eksi iki çarpı dörtten eksi sekiz. Eksi iki çarpı birden eksi iki. Evet. Buradan on dört eksi ikiden on iki gelir. Buradan da eksi on altı. Önünde de eksi var. Artı on altı gelir. yirmi sekiz. bir bölü iki mutlak yirmi sekiz. Mutlak yirmi sekiz, yani yirmi sekiz bölü ikiden cevap on dörttür. Bir süs havuzunda bulunan farklı iki musluk açıldığında akan sular biri A noktasından diğeri B noktasından başlayıp şekilde gösterildiği gibi parabolik bir yol izleyerek C noktasında kesişmektedir. C noktasının zemine olan uzaklığı dört metre olduğuna göre A B uzunluğu nedir? Yani bize şu uzunluğun dört metre olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce eksenlerimizi tayin edeceğiz. Bu fonksiyonları eksenler üzerinde çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir eksenimiz var.
X, Y. Fx fonksiyonunu sıfıra eşitlediğimizde x ekseni kestiği noktayı buluruz. X parantezine alalım. Burada sıfır ve on gelir. sıfırı yazdım. Arkadaşlar x karenin eksi olduğu için bu parabolün kolları aşağı doğru olacak. Ve şu noktada ondur. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Burada da gx fonksiyonu şöyle bir fonksiyon olacak ama onu da çizelim. Böyle bir fonksiyon. X ekseni kestiği noktaları bulalım. Burada sıfıra eşitliyorum. Eksi x, x. on altı çarpı altı dersem doksan altı olur. Buradan on altı x. Buradan da eksi dediğimde altı x gelsin ki toplamı yirmi iki x'i versin. X eksi altı, eksi x artı on altı eşittir sıfırdan altı ve on altı x ekseni kestiği noktalar olur. Buraya altı, buraya da on altı diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın kesiştikleri nokta C noktasıdır. C noktası hem F parabolün üzerinde hem de G parabolün üzerinde. Kısacası y değerleri eşittir bu C noktasında. O yüzden bu fonksiyonların y'lerini birbirine eşitleyeceğim ve ortak çözeceğim. Bunlar gitti. on iki x eşittir doksan altıdan x sekiz geldi. Arkadaşlar C'nin iz düşümünü aldığımda x'i sekiz olacak. Peki y'si nedir arkadaşlar? Bunun için x yerine sekiz yazıp y değerine ulaşacağım. Buradan gitmek daha mantıklı. X yerine sekiz yazalım. on çarpı sekiz eksi altmış dört artı seksenden on altıdır. Sonuçta C noktası parabolün üzerinde olduğu için yerine yazıp y değerine ulaşabilirim. Burası on altı. Arkadaşlar bundan sonra nasıl gideceğiz? Şuraya dikkat ettiniz mi? C noktasının x eksenine olan uzaklığı on altıdır. Soruda bize ne vermiş? dört. Bakın burada x ekseni kestiği noktaya şuraya A, buraya B dersem burada ne var arkadaşlar? on altı var. Demek ki on altıya karşılık dört geliyorsa burada da on altıya karşılık dört gelecek. A B uzunluğu dört birim ya da dört metre olacak arkadaşlar. Bence bu son kısım çok önemliydi. Tekrar edelim. Bakın C'nin eksene olan uzaklığı on altı idi. Bu on altı birimlik kısım aslında dört metreyi tekabül ediyor. Burada da x ekseni kestiği noktalara baktığımızda on altıyı veriyor arkadaşlar. Demek ki A B noktaları on altı, on altı birimden o da dört metreyi verecek bize.
Dördüncü sorumuza bakalım. K L kirişinin uzunluğu sekiz birim olduğuna göre K M L'nin sayısal değerinin M K uzunluğunun sayısal değerine oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Burada K L kirişin uzunluğunu sekiz vermiş. Dikkat ederseniz y eksenine dik bir şekilde. Ve burada arkadaşlarım y fonksiyonuna bakarsanız x'li bir ifade yok. Yani tepe noktası y ekseni üzerinde. Buradaki m tepe noktasını temsil ediyor. Ve y ekseni g fonksiyonunun simetri ekseni. O zaman burada K L zaten y eksenini dik kestiği için x eksenine paraleldir. Kısacası burada y ekseni K L'yi iki eşit parçaya bölmüştür. Ve uzunluğu sekiz birim dediğine göre dört, dört olacaktır. Tamam. Peki M K uzunluğunu soruyor bize. Önce bir M K uzunluğuna da bakalım. Arkadaşlarım şimdi F X parabolüne bakar mısınız? L noktası F X parabolünün üzerindedir. Ve burada L noktasının apsisi dörttür. Biz burada x yerine dört yazdığımızda on altı bölü sekizden iki gelir. Y değerini iki buluruz. Şuradaki ifade iki birimdir. Peki devam edelim. Burada başka neyi biliyorum? Bu nokta L noktası G fonksiyonunun üzerindedir aynı zamanda. Yerine yazacağız. Oradan B'ye ulaşacağız arkadaşlar. Y yerine iki yazıyorum. Eksi üç bölü on altı, x yerine dört yazdığımızda dördün karesi on altıdır. iki eşittir eksi üç artı B. B'miz beş gelir. Burayı beş buluruz arkadaşlar. Madem beş, buradaki M noktasını bulabiliriz. Nasıl? X'e sıfır verdiğimizde y ekseni kestiği noktayı buluruz. Burada beştir arkadaşlar. Bakın iki birim burada. Yukarıda beş var. O zaman buraya ne düşecek? üç birim. Burada üç, dört, beş üçgeni var. Şimdi bakalım K M L'nin sayısal değeri diyor. Yani üçgenin alanı arkadaşlar nedir? Yükseklik üçtür. Tabanda sekiz birimdir. üç kere dört on iki. on iki birim kareye bunun sayı değeri on ikidir. on ikinin M K uzunluğunun sayısal değerine oranı M K'mız nedir arkadaşlar? Bakın burada üç, burada dört, üç, dört, beş üçgeni var. M K'mız da beştir. on ikiyi beşe bölüyorum. Buradan da iki virgül dört değeri gelir. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki özdeş defter yaprakları üzerine sırası ile fx, gx eğrileri çizilmiştir. Bu kağıtların grafik çizili yüzeyleri birbirine bakacak ve çakışan noktalar A N, B M, D K olacak şekilde kağıtlar üst üste konulmuştur. Bakın orijinler de çakışıyor arkadaşlar. Yani eksenler çakışacak.
Bu durumda parabollerin bir nolu kağıt üzerindeki kesim noktaların koordinatları toplamı nedir? Şimdi bakın bize demiş ki A ile N çakışacakmış. A ile N çakışacak. Daha sonra B ile M, B ile M. Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Bize bir nolu kağıt üzerindeki kesim noktaların koordinatlarını sorduğu için biz burada bir nolu kağıdı sabit tutacağız. A ile N'nin çakışması için bu grafiği, daha doğrusu sağdaki kağıdı yüz seksen derece çevireceğiz. Bu ne demek? Aslında G X'in grafiğini x eksenine göre simetriğini al diyor bize. Alalım. Aldığımızda arkadaşlar şöyle bir grafik karşımıza çıkacak. Ve artık isimler değişecek. K aşağıya, N yukarı gelecek. M yukarı gelecek, L aşağıya gelecek. Şimdi çakıştırdığımızda A ile N üst üste, B ile M üst üste, D ile K ve C ile L üst üste gelecek. Aynı zamanda orijinler de üst üste gelecek arkadaşlar. Bakın burada bir nolu kağıdı sabit tutmayıp bir nolu kağıdı yüz seksen derece çevirirsek, yani fx fonksiyonunun x eksenine göre ter, e, simetriğini alıp bu kağıdı bu tarafa getirmeye çalışırsak ne demek istiyorum? Simetriğini aldım böyle, çakıştırdım bu şekilde. O zaman istenilen sonuca ulaşmam. Buradaki kesim noktaların toplamı aslında iki nolu e, kağıttaki kesim noktalarının toplamını verecek. Ama bize diyor ki bir nolu kağıttaki kesim noktaları sorulduğu için biz bir nolu kağıttaki koordinatı baz alarak e, kesim noktalarını bulmaya çalışacağız. O yüzden gençler ne yapıyorum? Birinci kağıdı sabit tutuyorum. İkinci kağıtta köşeleri denk getirmek için kağıdı yüz seksen derece çeviriyorum. Çevirme sonucunda aslında gx fonksiyonunu x eksenine göre simetriğini almış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu grafiği de artık üst üste çakıştırdığımızda şöyle bir şey oluyor. Bak bunu ben böyle uzatayım. Kaç noktada kesiştiğini bilmiyorum. Böyle bir şey olsun. İki noktada kesiştiğini düşünelim. Kesiştiği noktaları bulabilmek için bu fonksiyonları birbirine eşitleyeceğim. Fx aynısıydı arkadaşlar. Ama gx'i x eksenine göre simetrini aldığımız için eksi gx demektir bu. Eksi ile genişletiyorum. O zaman da bu x kare artı iki x artı üç olacak. Bunlar gitti. Eksi beş eşittir üç x, x'imiz eksi beş bölü üç oldu. Yani bir nokta bulduk arkadaşlar. İki noktada kesişmiyormuş. Burayı şöyle çizebiliriz.
Böyle yapabiliriz. Bu noktanın apsisi eksi beş bölü üçmüş. Peki ordinatı nedir? Bunun için bu noktayı fx üzerine yazmamız yeterli. Çünkü kesiştiği nokta fx'in üzerindedir. Eksi beş bölü üç yazalım. Eksi beş bölü üçün karesi eksi eksi beş bölü üç eksi iki yirmi beş bölü dokuz artı beş bölü üç eksi iki. Buradan e, paydalarını eşitliyorum. on beş kırk geliyor. kırk bölü dokuz eksi ikiden kırk eksi on sekiz yani yirmi iki bölü dokuz geliyor. İşlemi biraz uzattık. Yani arkadaşlar kesişim noktalarından biri eksi beş bölü üç yirmi iki bölü dokuz olmuş oldu. Peki fx'in x ekseni kestiği noktalarla y ekseni kestiği noktaya da bakalım. Ee, şöyle bir, bir bakalım arkadaşlar. Acaba onu da soruyor mu? Parabollerin bir nolu kağıt üzerindeki kesim noktalarını. Tamam. Ee, fx'in eksenleri kestiği noktalarla ilgilenmiyoruz. Sadece kesim noktası diyor. O zaman bu kesim noktasının koordinatlarına bakacağız. Eksi beş bölü üç artı yirmi iki bölü dokuz paydalarını eşitliyorum. Eksi on beş artı yirmi iki bölü dokuzdan cevap yedi bölü dokuz olur arkadaşlar. Evet, cevabımız C'dir. P B uzunluğu bir nokta iki. Şu uzunluk bir nokta ikiymiş. P H dört. P H üssü üç. A üssü P bir burayı vermiş. A H uzunluğu ise A iki üssü H üssünün bir nokta dört fazlası. Yani arkadaşlarım şuradaki uzunluk H ise buradaki uzunluk neymiş? Bu H'nin bir nokta dört fazlasıymış. Orijinal Luna Parkı'nda bulunan bir gondol şekilde gösterilen güzergahta parabolik bir hareket yapmaktadır. A üssü parabolün tepe noktası. Burası tepe noktasıymış arkadaşlar. H, H üssü x eksenini, o zaman x eksenini şöyle çizelim. P K uzunluğu ise y eksenini, eksenleri söylüyor bize. E şöyle yazalım. X, Y. P noktası orijini temsil etmektedir. İşte kesişim noktası arkadaşlar. A noktası bu hareket esnasında A üssü ve A iki üssü noktasından geçtiğine göre B C uzunluğu nedir? Bize burayı soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın, parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde. Yani bu parabolde B sıfırdır arkadaşlar. Hani biz böyle ax kare artı bx artı c diyoruz ya.
Tepe noktası y ekseni üzerinde ise b'si sıfırdır. O zaman fonksiyon ax kare artı c olur. Bir de şuna dikkat edelim. Tepe noktası, yani daha doğrusu y ekseni kestiği nokta tepe noktasının ordinatıdır. O da birdir. Biz burada x'e sıfır verirsek c'ye eşit olur y eksenin kestiği nokta. C de birmiş arkadaşlar. O c yerine bir yazalım. Ve neler biliyoruz başka? A iki üssünün koordinatlarını. Bakın apsisi üç, y'si k. A'nın koordinatları ise apsisi eksi dört, y'si h artı bir nokta dört. Bu noktaları yerine yazacağız ve sonunda buraya ulaşacağız. Arkadaşlarım x üç için y'si h'ye eşit. X yerine üç yazalım. dokuz a artı bir. X eksi dört için h artı bir nokta dörde eşit. Eksi dördün karesi on altı artı bir. Bakın yukarıdaki ifadeyi eksiyle genişletelim. H'ler gidecek. bir nokta dört eşittir. Birler de gitti. on altıdan dokuzu çıkardığımda yedi a olur. A'mız sıfır nokta iki gelir. Yani fonksiyonumuz neymiş? sıfır nokta iki x kare artı birmiş. Bize c'nin y değerini soruyor. Bakın koordinatı nedir? X'i bir virgül iki ve e, istediği yere de m diyelim arkadaşlar. Yerine yazacağız. M eşittir sıfır nokta iki, bir nokta ikinin karesi artı bir. bir nokta ikinin karesi e, sıfır virgül, e, pardon bir virgül kırk dördü verir. bir virgül kırk dört ile çarptım, artı bir dedim. Şimdi iki ile yüz kırk dördü çarpıyorum, iki yüz seksen sekiz. Bakın virgülden sonra bir basamak var, virgülden sonra iki basamak var. Toplamda virgülden sonra üç basamak olacak. O zaman burayı şöyle yazalım. Artı bir dediğimizde bir virgül iki yüz seksen sekiz olur. Tabii şıkları hiç görmedik. Evet, doğru yapmışız. Cevabımız C'dir arkadaşlar. A sıfırdan farklı tam sayı. B N tam sayı. B küçük n olmak üzere reelden reele bir fonksiyon var elimizde. Bu fonksiyon ax kare artı bx artı c parabolü. Ve demiş ki böyle bir ifadede x m küçük eşit küçük eşit n. Yani m n kapalı aralığındaymış arkadaşlar. X için m n kapalı aralığı diyoruz. Ve diyor ki fx'in tam sayı olduğu x değerlerinin sayısı olarak tanımlanıyor. Bu ifade nedir? Fonksiyonumuz budur arkadaşlar. Öncelikle bir fonksiyonumuzu çizelim. Bakın bunu sıfır eşitlediğimizde x eksi üç, x eksi bir eşittir sıfırdan, x ekseni kestiği noktalar üç ve bir olur.
X kare artı olduğu için bu parabolün kolları yukarı doğru olur arkadaşlar. Şöyle oldu. Peki biz x, m, n kapalı aralığı diyor ya, hangi aralıkta alacağız burada? bir ile beş kapalı aralığını. bir burada var arkadaşlar. Şöyle işaretliyorum. beş de burada. Bunu da böyle işaretliyorum. Kapalı aralığı dediği için bu noktalar içi dolu olacak, dahil olacak. Grafiğimiz bu aralıkta kırmızı olan yer olacak. Şu maviyi silebiliriz artık. Arkadaşlarım bakın bir ile üçün tam orta noktası ikidir. Tepe noktası ikiden geçiyormuş. Şöyle çizelim. iki için k değeri nedir onu bulalım. Yerine yazdığımızda ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı üç, dört eksi sekiz artı üçten eksi bir gelir. En büyük değerde ne olacaktır? X'e beş verdiğimizde beşin karesi eksi dört çarpı beş artı üçten sekiz gelir. Şimdi bize şunu demiyor. Fonksiyon diyor kaç tane tam sayı değeri alır demiyor. Öyle olsa eksi bir ile sekiz arasında olup on tane diyeceğiz. Eksi bir, sıfır, bir nokta nokta sekiz, sekiz tane burada, iki tane burada, on tane tam sayı değeri alır. Ama sana öyle demiyor. Diyor ki fx'in tam sayı olduğu x değerleri sayısı nedir? Yani fx'i tam sayı yapan kaç tane x vardır diyor. Arkadaşlarım bakın şuradan başlıyorum. Öncelikle eksi biri yapan bir tane iki var değil mi? F iki var. Sonra sıfır yapan bir ve üç var. F bir, F üç. Bunlar sıfır yapıyor. Daha sonra burada bir yapan, iki yapan, üç yapan, dört yapan, beş yapan şeklinde ilerliyor. Ve burada kaç tane tam sayı var arkadaşlar? Bakın bu eksi bir yaptı. Burası sıfır yaptı. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Biraz aşağı inelim. altı, yedi, sekiz için başka bir F'ler olacak. Kısacası burada sekiz tane tam sayı yapan x değeri bulmuş oluruz. Burada da sıfır yapan iki tane x değeri vardır. Burada da eksi bir yapan bir tane x değeri vardır. Toplamda bir, iki, sekiz daha on bir tane fx'i tam sayı yapan x değeri vardır deriz. Müthiş bir soruymuş. Rıza Berk oyuncak tüfek ile havaya top atışı yapıyor. Top tüfekten çıktığı anda herhangi bir saniyede topun üst zemine olan uzaklığını gösteren denklem F T şeklindedir. Örneğin topun ikinci saniyede üst zemine olan uzaklığı F ikidir. Atılan top üst zemine düştüğü anda Rıza Berk diğer topu ateşlemektedir. İlk topun üç ve otuz beşinci saniyelerde üst zemine olan uzaklıkları eşittir. Burası önemli arkadaşlar. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci topun üst zemine olan uzaklığı on dokuzuncu saniyede en fazladır. Ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle bu Rıza Berk'in e, durumunu bir çizelim.
Şöyle bir durumu var. Top burada başladı, sonra buraya geldi. Sonra ne olacak? İkinci top atılacak. Yere geldikten sonra üçüncü top atılacak. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. İlk topun üçüncü ve otuz beşinci saniyelerde üst zemine olan uzaklıkları eşit. Bu x ekseni üst zemin olsun. Ve şöyle yatay bir doğru çizelim arkadaşlar, kesik kesik. Şurası üçüncü saniye, burası da otuz beşinci saniyedir. Yani biz burada parabolün simetri eksenini çizersek, simetri eksenine eşit uzaklıkta olduğu, olduğunda burada dikey uzaklıklar eşit olur arkadaşlar. O zaman tam orta noktasını nasıl buluruz? üç artı otuz beş bölü iki, otuz sekiz bölü ikiden on dokuz olur. Demek ki top on dokuzuncu saniyede üst zemine en yüksek uzaklıktadır arkadaşlar. Bakın üst zemine olan uzaklığı on dokuzuncu saniyede en fazladır demiş, doğrudur. Şimdi şöyle bir devam edelim. Burada sıfır. on dokuz saniyede en yükseğe ulaşıyor. on dokuz saniyede inecek arkadaşlar. O zaman birinci topun yere düşme süresi otuz sekiz saniye olacaktır. on birinci saniyede topun üst zemine olan uzaklığı yirmi dokuzuncu saniyedeki uzaklığından daha fazladır. Şimdi on birinci saniyeyi şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Diğeri de yirmi dokuz. Onu da şöyle işaretleyelim. Bakın on bir ile on dokuz arasında sekiz saniye var. yirmi dokuz ile on dokuz arasında on saniye var. Şöyle düşündüğümüzde bura on bir, burası F on bir'dir. Yani, e, topun zeminden yüksekliği olacak. Burada da arkadaşlarım şöyle yaptığımda ne gelecek? F yirmi dokuz. Şimdi buradan da anlaşıldığı gibi F on bir F yirmi dokuzdan büyüktür. Yani on birinci saniyede topun yüksekliği yirmi dokuzuncu saniyedeki topun yüksekliğinden fazladır. Şunu şöyle de anlayabiliriz. Arkadaşlar simetri eksenine, simetri eksenine eşit uzaklıkta olsaydı bunlar, e, eşit yükseklikte olacaktı. Ama ne oldu? Burası on saniye olduğu için biraz daha aşağı inecek. Dolayısıyla yirmi dokuzuncu saniyede daha aşağıda olacak. İkincisi de doğrudur. doksanıncı saniyede üçüncü topun en yüksek noktaya ulaşmasına beş saniye vardır. Şimdi bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Birinci top geldi düştü otuz sekiz saniye. İkinci top da böyle ilerliyor ya, otuz sekiz otuz sekizden yetmiş altı saniye olacak. Bunu aynı parabol üzerinde göstermek istiyorum. Bakın birinci top geldi otuz sekiz. Sonra ikinci top yere düştü yetmiş altı.
doksanıncı saniye diyor. doksandan yetmiş altıya çıkardığımızda on dört saniye olur. Demek ki şurada bir yerde arkadaşlar. Ve burası da bize F on dördü verecek. Ne diyor? En yüksek noktaya ulaşmasına beş saniye vardır. Evet, bura on dört. on dokuz ile on dört arasında beş saniye fark var. beş saniye sonra en yüksek noktaya ulaşacaktır. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üçtür.